Emzirmeye ilişkin yazılı bir politikamız bulunmakta ve bu politika düzenli aralıklarla personelin bilgisine sunulmakta, ebeveynlerle paylaşılmaktadır. Uluslararası mama kodu uygulamaları benimsenmiş ve uygulanmaktadır. Sürekli izleme ve veri yönetim sistemimiz mevcuttur.
Tüm sağlık personelimiz bu politika doğrultusunda eğitilmektedir.
Hamile kadınlar ve aileleri emzirmenin yararları ve yöntemleri konusunda bilgilendirilmektedir.
Annelerin bebekleriyle doğar doğmaz teması en yakın sürede sağlanmalı ve bu teması en az bir saat süreyle devam ettirilmeli. Bununla da beraber en kısa sürede anne sütü emzirmeye başlanmalı. Biz annelerimizi ilk 6 ay bebeklerimizi sadece anne sütüyle besleyip 6. aydan sonra yeterli ve takviye edici gıdalarla destekleri 2 yıla kadar sürdürüp anne sütünün önemini vurguluyoruz.
Annelere doğru emzirmenin nasıl olması gerektiği ve bebeklerden ayrı kaldıkları durumlarda sütün devamlılığını nasıl sürdürebilecekleri öğretilmektedir.
Tıbben gerekli görülmedikçe yeni doğanlara anne sütünden başka sıvı ve yiyecek verilmemektedir.
Annelerin bebekleriyle bir arada 24 saat aynı odada kalmaları sağlanmalıdır.
Anneler bebekleri her acıktığında verdikleri erken işaretleri tanımalı, her arandığında, her istediğinde sık sık geceleri dahil olmak üzere emzirmelidir.
Hastanemizde bebeklere emzik ve biberon önerilmemektedir.
Annelere taburcu olduktan sonra da emzirmeye devam edebilmeleri, karşılaşabilecekleri sorunları çözebilmeleri için polikliniklerimizde gerekli bilgi ve destek sunulmaktadır. Gerektiğinde başvurabilecekleri diğer sağlık kuruluşları ve anne destek grupları hakkında bilgi verilmektedir.